Hıyar seramızdan herkese selamlar. Güzlük olarak diktiğimiz hıyar fidelerimizde şu an 8. gündeyiz. İlk 3 gün su vermiştik. Bundan sonraki 5 gün hiç su vermedik. Şu an otlarımız her yerde çıkmaya başladı. İlk çapamızı yapıyoruz. Şöyle otlarımızın köklerinin çıkıp bitkinin rahatça hava alması gerekli. Ayrıca biraz da kökleri kesip, yani şöyle bu kökleri kestiğiniz zaman bitki daha çok saçak kök yapıyor. Bu sayede çapadan sonra bitki hemen canlanıveriyor. Yaklaşık olarak 40 derecelerde dikim yaptığımız için bu yapraklar solmuştu. Şuradaki iletim demetleri hasar gördüğü için hafif klorozlar olmuş. Tabii onlarda bir sıkıntı yok. Yaklaşık %1 civarı fide kaybımız var. Şu an buralarda zaten hiç yok. O %1 de gayet doğal diyebilirim. Bazı alanlar fazla su tuttuğu için kökleri çürümüş. Şurada mesela 2 tane var. Birazdan ileridekilerini gösteririm. Şöyle mesela çok fazla su tuttuğu için şu an bu şurası bayağı su tutmuş. Şu taş gibi olduğu zaman sıkıntı yapıyor. Şöyle kök bağ çürüklüğüne sebep oluyor. Bu yüzden sulamayı dengeli yapmak gerekli. İlk 3 gün için geçerli bu. İlaç kullanabilirsiniz. Önceki senelerde bu ilacı kullanmıştım. Yaklaşık olarak yanılmıyorsam 3 seneden beri kullanmıyorum. Toprağa tamamen canlı bakteri veriyoruz. Etkin mikroorganizma bu işi çok iyi yapıyor. Şurada. Zaten şu çökmeler de belli sıralarda. Bütün sıralarda yok. Şurada yanılmıyorsam traktörün izi gelmişti. Şurası çok sert olduğu için onlarda kuruma var. Şurada bir tane var. Bu taraflarda şurada var. Yaklaşık olarak en fazla 10-15 fidemiz bu şekilde zarar görmüş durumda. Şöyle bitkimizi göstereyim. Bunlar ilk meyvelerimiz. Şöyle netleyebilirsek. Şunlar da diğer meyveleri. 8. güne göre gelişim çok iyi. Şuradan göstereyim. Çapa yaptığımız alandan.
Şu an bitkimizin boyu yaklaşık olarak 15 ila 20 santim. Şuradaki renkler biraz açık. Bu da fazla sudan kaynaklı. Yaklaşık olarak 5 gün içinde bütün yapraklar şöyle koyu yeşil olacaktır. Şu an bitkinin köklerini göstereyim size. Hatta şurada koparttık. Bitkinin kökü tam şurada. Bizim bitkimiz burada. Yaklaşık olarak 30 santim bitki kök atmış durumda. Bu da kullandığımız köklendiricinin etkisi. Saçak kökleri de göstereyim size. Kullandığımız köklendirici Fertizmi. Her üründe tavsiye ederim. Çok etkili bir üründür. Şöyle. Şuraya kadar geliyordu. Sadece bu bitki değil, şuradan da gösterelim. Örnek şu bitki daha açar açmaz hemen köklerimiz gözüktü. Şurada. Şu an her yer kök. Şunlar mesela hep yeni köklerimiz. Dediğim gibi mutlaka köklendirici kullanın. Şuradaki hala daha gidiyor. Tam ucu şurada. Bitkimiz burada. Bizim kökümüz tam burada. Kökler bu şekilde geliştiği için de bitki çok hızlı büyüyor. Bir de şu var. Bizim damlamlarımız önceden buradaydı. Onu yan taraftan göstereyim. Şöyleydi. Bitkimiz burada. Aslı bizim köklerimiz tam burada. Bu yüzden bir sonraki sulamada damlamamızı şuraya çekeceğiz. Bitki bu sayede yaklaşık olarak şu alanda bir sulama yapmış olacak. Hem de verdiğimiz gübreden daha etkili bir faydalanmış olacak. Şöyle ilk meyvelerimiz. Tabi bu meyveleri bir sonraki aşamada hepsini yolacağız. İplerimizi bağladıktan sonra. İlk gübreleme olarak şu an sadece can suyuyla duruyorlar. İlk 3 günkü can suyuyla. İlk gübrelemede fosfor ağırlıklı gübre kullanabilirsiniz. Bizim toprağımızda fosfor çok yüksek olduğu için ben sadece mikrobiyal gübre ile deniz yosunu kullanacağım. Onu da belirteyim. Fosfor düşük olan yerlerde normalde fosforla başlanır. Bunlar ilk meyvelerimiz.
Şöyle. Çeşit ismi özellikle vermemeye çalışıyorum. Çünkü hıyar bitkisi çok narin oluyor. Her bölgede yetişmiyor. Bizim İzmir iklimine uygun olduğu için İzmir iklimine göre bitki seçmeye çalışıyorum. Firma ismi verebilirim. Altın Tohumculuğun ürünlerini kullanmaya çalışıyorum. Şöyle. Şu anlık yaptığımız tüm uygulamalar bu şekilde. Paylaştığım ürünler hariç başka ürün kullanmıyorum. Tüm yaptığım işlemleri de anlatmaya çalışıyorum. Bu sene taban örtüsü kullanmayacağım. Şuradaki artıklar çünkü bayağı çok oldu. Eğer bunlar havasız kalırsa sıkıntı yaratır. Bu yüzden sadece mikrobiyal gübreyle bunları kompost haline getirip bitkilerin yararlanmasını sağlayacağım. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.